Allah'ın şer'i hükümleriyle hükümlenerek nefsini ıslah edin. Müddessir Suresinin altıncı ayeti kerimesi. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kakma. Allah için bir iyilik yapıldığında, Allah'a güzel bir ödünç verdiğinde, şeytan ve nefis insanın aldığı sevabı ortadan kaldırmak ve sevabının derecesini düşürmek için iyilik yapan, yapılan insana yapılan iyilikler başa kakılır ve insan rencide edilir, kalbi kırılırsa yaptığın iyiliğin belki de daha fazlasını günah kazanarak hibe etmiş olursun. Onun için yapılan iyilikleri nefsi heva ederek insanların başına kakmayın. Şimdi aklına şöyle bir soru gelebilir, o soruyu ben sorayım. Allah-u Teala da bize bu kadar nimet veriyor. Bu nimetleri yediriyor, içiriyor. Ondan sonra da bizi cehenneme atıyor. E bu da oldu mu? Bu da başa kakma değil mi? Yedirip içirip de cehenneme atmak. Hayır. Başa kalkmak değil. Ya nedir? Alemleri yaratan Allah seni zatına muhatap olarak yarattı. Ruhundan bir cüz'i verdi. Ve iradeyi de elimize verdi. Dedi ki, ben size büyük bir değer veriyorum. Ve sizi alemler üzerine yaratıyorum. Şerefli yaratıyorum. Bu durumda beni yaratıcı olarak bilirseniz, yaratıcı, benim size verdiğim nimetlerden israf etmemek suretiyle afiyetle yiyin için ve benim yarattıklarıma yardımda bulunursanız, ayrıca ben size ahirete intikal ettiğinizde vermiş olduğunuzun, dünyada vermiş olduğunuzun nesnelerin fazlasını ben size burada fazlasıyla vereceğim. Ne güzel vaat ediyor. Başımıza kalkmıyor bak. Sana şunu verdim de sen böyle yaptın demiyor. Bize. Kime? Müslümana. Yani bize dediğim zaman ahirete Allah'ı biler, bilerek gidene, İslam olarak gidene, başına kalkmıyor yaptıklarını, verdiğini. Sana şunu verdim de şöyle yaptın da böyle yaptın da demiyor. Ama cehenneme gidene ne diyor?
Seni ben yarattım. Tamam. Yedirdim, içirdim. Tamam. Dünyada başına kalktın mı? Yok. Sana dedim ki beni bil. Sen ne yaptın? Ya verdiğim nimetleri inkar ettin. Bana karşı büyüklendin. Hadi bakayım o zaman bugün de bana karşı büyükleniyorsan kendini kurtar benden. O gururlanman, o kibirlenmen, o büyüklenmen, benim sana verdiğim malla övünmen, İnsanlara birkaç kuruş yardımda bulunduğun zaman onların başına kalkman, verdiğim malı ben senin başına kalktım mı? Bugün de diyor senin yerin burası. Bak Allahu Teala kimsenin başına kalkmıyor verdiklerini. Yaptığı fiili icraatlarla insanları hesaba çekiyor. Evet. Allah için bir iyilik yapıldığında, Allah'a güzel bir ödünç verildiğinde şeytan ve nefis insanın aldığı sevabı ortadan kaldırmak ve sevabın derecesini düşürmek için iyilik yapan insana yapılan iyilikler başa kalkılır ve insan rencide edilir. Kalbi kırılırsa yaptığın iyiliğin belki daha fazlasını günah kazanarak hep hibe etmiş olursun. Onun için yapılan iyilikleri nefsi heva ederek insanların başına kalkmayın.